Herkese merhabalar, ben Serhan. Bugün bir kablosuz kulaklık inceleyeceğiz. JBL TUNE 510. Bunun daha önce 500'ünü incelemiştik. Kablolusunu incelemiştik. Onu da kendisi şu an burada kutunun arkasına sakladım. Bu arada bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız beni desteklemek için kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Devam edelim. Elimdeki JBL Tune 500 modeli kablolu ve beyaz olanıydı. Şu an inceleyeceğimizde siyah olanı ve kablosuz olanı. İkisinin arasındaki farklara ufaktan değineceğim. Bu kulaklık yaklaşık 3 senedir kullanılıyor. Bunun da incelemesini çekmiştik. Kartlardan ya da açıklamalardan ulaşabilirsiniz. Bunda neler oldu? Soranlar çok oluyor. Kirlenme oldu mu? Yırtılma oldu mu? Yani çok hafif bir sararma oldu diyebilirim ama çok az. Yani bu genelde ev içinde kullanıldı. Sadece bu tepe kısmındaki süngerin derisi soyuldu. Süngeri duruyor ama derisinin kısmı epey bir soyuldu. Onu da detaylı şu an size gösteriyorumdur. Kablosu koptu mu, kırıldı mı? Genelde bu tarz sorular soruluyordu. Herhangi bir şey olmadı. Bu da burada dursun. O zaman hemen kutusunu açalım ve geri gelelim. JBL TUNE 510BT kutusu elimizde. Yine aynı dizaynla kutu diyebiliriz. Siyah modeli olduğu için siyah bir görseli mevcut. Arkada cihazın kendisini gördüğünüz bir kulaklığın bir tarafını ve kemer kısmını gördüğünüz bir açıklık bırakmışlar. Kutuda yine özet bilgileri yazmışlar. Bunlardan neler hızlıca bahsedersek en büyük farklılık USB tip C bağlantısının olması ve daha hızlı şarj oluyor olması. Bluetooth 5.0 özelliği mevcut bu kulaklıkta. Evet, bu kablolusuydu ama bu seri çok satan bir seri. 500, 510, 560. Elimdeki 510 modeli de şu an çok satan modellerden birisi. Hemen kutuyu açıyorum ve artıları eksileriyle inceliyoruz. Kutuda bahsettiği en önemli özelliklerden bir tanesi ise 40 saate kadar kullanım ömrü, batarya ömrü sunması ve ayrıca 5 dakika şarj ederseniz 2 saate yakında kullanım sunduğu, batarya ömrü sunduğu güzel bir özellik olarak vurgulanmış. Bence de o kısmı beni de cezbetti diyebilirim. Yine içinden arka tarafından bir görsel çıkıyor. Özelliklerinin olduğu bir kağıt kullanım kılavuzu çıkıyor. Bunu yine es geçiyorum. Yine standart bir iç kutu dizaynı, şeffaf bir plastiğe yapılmış. Kutunun içinden bir adet küçücük USB A'dan USB tip C'ye olmak üzere güzel bir, şık bir, tatlı da bir rengi var ha. JBL'in logo rengi. Kelepçe. Bunu da şu tarafa kaldıralım. Evet. Kulaklık çıktı. Kulaklık şekil olarak gördüğünüz gibi 500 serisi hep aynı. Herhangi bir değişiklik yok diyebiliriz. Şöyle kabaca baktığınızda Herhangi bir dizayn değişikliği yok. Tamamen aynı. Kablolusu da kablosuz da şekil olarak aynı. 500 serisinin hepsi aynı diyebilirim. Süngerlerine bakacak olursak bak onları mesela karşılaştırabiliriz. Daha mı yumuşak, daha mı iyi diye. Vallahi yaklaşık olarak aynı diyebilirim. Herhangi bir fark hissetmiyorum şu an dokunduğumda. İkisi de aynı kalitede, aynı yumuşaklıkta diyebilirim. Tepe süngerine bakıyorum. Yırtılmamış kısmından kontrol edersem beyazınkinde bir tık daha kalın diyebilirim ya da bu epeydir kullanıldığı için biraz süngeri azalmış ya da <laughs> küçülmüş olabilir ya da yıpranıp üst tarafı düştü, döküldüğü için olabilir. Hatta buraya da dökülüyor. Kulaklığın dizaynına bakacak olursak dediğim gibi 500 serisinin hepsi aynı. Kablolu 500 serisinde herhangi bir buton bulunmuyordu. Üstündeki uzantıdan yönlendiriyordunuz durdurup başlatmayı. Bunda ise diğer 510 Bluetooth serilerinde olduğu gibi aynı şekilde sesi artırıp azaltma ve ortadaki durdurup başlatma klasik tuşları ve bunların değişik fonksiyonları var. Açma kapama var. Açma kapamanın hemen yanında bir delikte mikrofon mevcut. Diğer tarafta da ufak bir bilgilendirme LED'i mevcut. JBL logosuyla geliyor. Bu kadar açılıyor. Gördüğünüz gibi şöyle diyebilirim. Sağ taraftaki kulaklığın yönlendirmelerin arkasında da bir adet USB tip C girişi bulunuyor. Yanında bir giriş daha var gibi gözüküyor ama o iki tarafta da var. O da hava tahliye çıkışları olarak bilgilendirebilirim sizi. Evet, kafamızda görecek olursak şöyle bir yapısı mevcut klasik. Bunu tabii bir yandan da telefonumuza eşleştirelim. Eşleştirme demişken hemen bununla ilgili bir özelliği daha söyleyeceğim. Çift cihaza, iki cihaza bunu tanımlayabiliyorsunuz. Şöyle ki mesela birisini telefona tanımladık. Diğerini de laptopunuza, tabletinize ya da nereye istiyorsanız oraya tanımladınız. Birinci cihaz bilgisayar olsun. Bunda çalışırken görüşme yapıyorsunuz, Zoom görüşmesi yapıyorsunuz ya da oradan bir şey izliyorsunuz. Bir yandan da telefonunuza bir çağrı geldi. Hemen bilgisayardakini durdurup telefonunuzu açtığınız zaman bu da bağlı olduğu için telefonunuza devam edebiliyorsunuz. Çift cihazın tanımlı olması böyle bir kolaylık sağlıyor size. Bence bu da güzel bir kullanışlı özellik diyebilirim. Bu arada şunu hatırlatmakta fayda var. Bunda aktif gürültü engelleme özelliği yok. Pasif diyebileceğimiz, yani kendisinin tuttuğu kadar bir gürültü engellemesi var. O da çok fazla diyemeyeceğim. Bu arada en çok merak edilen sorulardan bir tanesi. Son sesi açtığımızda dışarıya gürültü veriyor mu? Cevabı evet, veriyor. Ona göre hani kütüphane gibi bir yerlerde son ses dinlerseniz çevredekiler size kötü kötü bakacaktır. O yüzden sessiz ortamlarda biraz kısık dinlemenizi tavsiye ederim. Dışarıya epey bir gürültü veriyor. Evet, cihazı telefona bağladık. Hemen bir ses örneği dinleyelim. Telifsiz bir müzik açalım. Bunu nasıl dinleyeceğiz? Şu mikrofonla dinletip harici olarak size bunu dinleteceğim. Şu an şunu da görmüş oluruz. Dışarı ses veriyor mu vermiyor mu? Şu an böyle bir ses geliyor. Kulağıma takacağım. Bakalım son ses şu an bu arada. Bence gayet dışarı ses veriyor. Gördüğünüz gibi dışarı epey bir ses veriyor. Şu an mikrofona takacağım. Çift taraflı kaydetme özelliğinde mikrofon.
Evet, mikrofondan uzaklaştırıyoruz. Kulaklık gördüğünüz gibi dışarıya ses veriyor kulağınızdayken de, kulağınızda olmadığı zaman da. Yüksekliği çok güzel, basları da çok güzel, fark etmişsinizdir. Birazdan mikrofonu deneyeceğiz. Bu az önceki testi size Thronmax'in M-Drill One Pro'dan dinlettim. İki taraflı olarak dinlettim ki hani kulağınızdaymış gibi hissiyat versin diye. Kulaklığı katladığınızda şöyle bir yapıya sahip oluyor ve çantanıza rahatlıkla atabilmenizi sağlıyor. Fakat şöyle bir durum var. Çizilmeye müsait. Öyle söyleyeyim. Yani herhangi bir kılıfı olmadığı için çizilmeye müsait. Ona göre siz kendi önleminizi alabilirsiniz. Bu arada bu mikrofona da teşekkür edelim. Kenara alalım. Kulaklığı ben taktığımda tam kulağımı kapatmıyor. Hani öyle bir model seviyorsanız, böyle bütün kulağımı içine alsın, kulağım içinde kaybolsun, üstünü örtsün her tarafını diyorsanız bu öyle bir model değil. Bu sebeple de kulağınızın bazı yerleri dışarıda kalabiliyor. Çok fazla baskı yapmıyor ama uzun süre kullanımdan 2-3 saat hiç çıkartmazsanız tabii ki böyle bir şeyin baskı yapması kaçınılmaz olacaktır. Terletme yapıyor mu diye soruyorsanız da evet, uzun süre kullanımda terletme yapar. Böyle spor mipor yaparken bu tarz kulaklıklar kullanmamanızı tavsiye ederim. Su geçirmezlik özelliği zaten yok ama ne olur kafede işte çalışırken bir yandan müzik dinleyeyim ya da Zoom toplantılarımı yapayım derseniz ya da metroda gidip gelirken kullanayım derseniz gayet başarılı bir model. Yani telefonla konuşurken ya da Zoom görüşmesi yaparken mikrofon performansı nasıl, buna bakacağız şimdi. Şimdi bu Bluetooth kulaklığın mikrofon performansını deneyelim. Bunun için bir uygulama açıyorum. Hatta kamerayı da açıyorum.
Şu an stüdyo ortamında sessiz, gürültüsüz, kapalı bir ortamda kulaklığın mikrofonu bu şekilde çalışıyor. Tabii gürültülü bir ortamda da test etmemiz lazım. Şu an dışarıda deneyemeyeceğim için size bir kafe gürültüsü sesi açarak bunu simüle etmeye çalışacağım. Klasik bir kafe gürültüsü sesi açtım. Evet, bir kafede oturduğunuzda böyle gürültülü bir ortamda sesiniz bu şekilde karşıya gelecek. Kulaklığın mikrofon performansı da gürültülü ortamda yaklaşık olarak bu şekilde.
Bu kulaklıkların mikrofonundan böyle stüdyo mikrofonu kalitesinde bir ses kalitesi beklememeniz lazım ama gayet iş görebilecek şekilde mikrofonu var diyebilirim. JBL Tune 510BT modeli Harman Kardon'un kalitesiyle sizlere geliyor. Fiyat performansı yüksek bir kulaklık diyebilirim. Epey de talep var bu kulaklığa. Siz de eğer bu kulaklığı almak istiyorsanız, bu yüzden bu videoya düştüyseniz, benim görüşlerim günlük kullanımda gayet yeterli bir seviye, ses seviyesi sunuyor. Kulakta hani 2-3 saat tutarsanız evet, bu tarz kulaklıkların çoğu bir terleme yapar. Kulaklık süngerleri yumuşak. Tepe kısmında sünger olması güzel bir artı, kafanızı ağrıtmaması açısından. Yeteri kadar açılıyor. Taktığınızda herhangi bir baskı hissetmiyorsunuz. Bu kulaklığın en büyük artılarından bir tanesi dediğim gibi 40 saat batarya ömrüne sahip olması. Diyelim ki bataryanız bitti ve acil çıkmanız gerekiyor. 5 dakika şarjla size 2 saatlik kullanım sunuyor. Bu da gayet güzel. Şık bir tasarıma sahip. Ben seviyorum bunun tasarımını. Oyun oynarken seste gecikme oluyor mu diye soruyorsanız ufak bir gecikme oluyor. Hani çok Takılıyorsanız bu tarz şeylere zaten gamer, oyuncu kulaklıklarına yönelebilirsiniz. Ama hem günlük hayatımda müzik dinleyeyim, dizi izleyeyim, işte görüşmelerimi de buradan halledeyim diyorsanız da bence gayet fiyat performansı yüksek bir ürün diyebilirim. Fiyata hiç değinmiyorum çünkü her geçen gün değişiyor. O yüzden aşağıya açıklamalara linkini bırakacağım. Oradan güncel fiyatını takip edebilirsiniz. Evet, benim JBL Tune 510BT kulaklık hakkında söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Eğer aklınıza takılan bir soru olursa aşağı yorumlara yazarsanız elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Başka videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.